Bir adam bodrum katının duvarını yıktı, gördüğü şey onu şaşkına çevirdi. bin dokuz yüz altmış üç yılında Türkiye'nin Derinkuyu bölgesinde yaşayan bir vatandaş evinde yenileme projesine başladı. Adamın bodrum katını daha da derinleştirmek gibi bir projesi vardı. Adam eline balyozu aldı ve duvarlardan birisini kırmaya başladı. Birkaç darbeden sonra duvardan bir cisim düştü ve kayadan kaybolmuş gibiydi. Adam duvarın arkasında gizli bir tünel keşfetti. Gaz lambasını eline aldıktan sonra geçite girmesi biraz zaman aldı. Adamın o an neler hissettiğini tahmin etmek olası bir güçtü. Adam daha sonra büyük bir cesaretini topladı ve tünelin içine girdi. Daha sonra ise bir metre sonunda onu müthiş bir yere çıkardı. Adamın çıktığı yer yeraltı şehriydi. yirmi bin insanın yaşayabileceği on sekiz katlı bir yer şehir. Kilometrelerce uzunluktaki şehirde tüneller yanındaki birçok şehirle birlikte Derinkuyu bölgesine bağlıydı. Orada yeraltı şehrinde bir tapınak bile vardı. Okullar, mutfaklar, yaşam alanları ve ahırlar bile vardı. Üst katlar daha çok yaşam alanı iken alt katlar hastane ve manastırlardan oluşuyordu. Şehrin ilginç bir havalandırma sistemi varmış. Bu sayede insanlar ve hayvanlar bu şehirde yaşayabiliyormuş. Arkeologlar şehrin hala tam olarak keşfedilmediğinden yanaymış. Şehrin sekiz yüz yetmiş ve bin yüz seksen yılları arasında kurulduğuna dair bazı teorileri varmış. Yaşam alanlarının okullar, hastaneler ve yeraltı sokaklarının seller ve doğal afetler sırasında kullanıldığına inanılıyormuş. O zamanlar altı yüz girişin de olduğu ahırların kullanıldığına da inanılıyormuş. Derinkuyu büyük kayalarla içten kapatılmış. Bu arada şehrin Hristiyanlar tarafından kurulduğuna dair de bazı iddialar varmış. Bugünlerde Derinkuyu cazibe merkezi haline geldi. Dünyanın her yerinden insanlar bu devasa şehri görmek için bir uçtan bir uca geliyorlar. Binlerce yıl önce insanların bunu kendi elleriyle oluşturması gerçekten imkansız ve mucize olarak görülüyormuş. Tünelin sadece bir kısmı turistlere açıkken binlerce kilometredeki bazı yollar ise halka kapalıymış. Bu şehir modern standartlara göre bile çok büyükmüş. Bu şehir tam olarak yerin altında ve elli sene önce şans eseri keşfedilmiş. Bu keşiften sonra tarihimizin ne kadar çok keşfedildiğini merak ediyoruz. Ve inandığımız şeyin ne kadar doğru olup olmadığını da merak ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz bilgi videolarını daha çok izlemek istiyorsanız köşeden videoyu beğenip takip edip yorum yapabilirsiniz.